Selam gençler, Kimya Adası'nız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar, 34 günde TYT Kimya kampına devam ediyoruz. TYT Kimyayı fullemek istiyoruz. Çünkü bu kampımızın diğer bir ismi neydi? 7'de 7 kampıydı ve takvimimize bakıyoruz. Evet, takvimimizde bakın bayağı ilerledik ilk sayfada ve 11. güne geldik. Bu dersimizde metalik bağ ki zaten 3 gündür güçlü etkileşimler üzerine konuştuk. İyonik bağı anlattık. Kovalent bağı anlattık ve şimdi de metalik bağı anlatacağız ve dersin sonunda sizlere ne var gene? Ödevler var arkadaşlar. Haydi bakalım, ders notları kitabından yazarak ilerliyoruz biliyorsunuz ki. Hemen ne yapacağız? Sayfa 45'i açacağız ve beraber yazarak sizler de konuyu daha iyi anlayabileceğinizi düşündüğüm için arkadaşlar bu öneriyi yapıyorum mutlaka. Her derste vurguluyoruz arkadaşlar. Çünkü hedefimiz full. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Ne göreceğiz dersimize dersek işte metaldir, alaşımdır, metalik bağın oluşumudur. İşte elektron denizi, bak bu kavramı çok önemsiyoruz. ÖSYM'de soruyor zaten. Metalik aktiflik var, bir de metalik bağın sağlamlığı var. İkisinin aynı şey olmadığını vurgulayacağız ve metallerin özelliklerini tekrardan burada söyleyeceğiz. Şimdi metal deyince periyodik cetveldeki sol taraftakiler değil mi? Yani periyodik cetveldeki elementlere bakarsak 118 taneydi ama işte yaklaşık olarak bir 95 tanesi falan metal biliyorsun. Yani çok fazla var. İşte altındır, platindir, sodyumdur, potasyumdur. Yani say say bitmez. Şimdi burada bu metal atomlarını bir arada tutan kuvvete, bu güçlü etkileşime biz ne diyoruz? Metalik bağ diyoruz. Bir kere metalik bağ deyince metal atomlarını bir arada tutan kuvvetten bahsedeceğiz. İşte potasyum metallerini ya da işte kalsiyum metallerini, lityum metallerini bir arada tutan kuvvet. Ya da işte bu metallerin yapmış olduğu karışımlar var değil mi? İşte çelik gibi, lehim gibi, tunç gibi, bronz gibi ki biz buna ne diyoruz? Alaşımlar diyoruz. İşte alaşımlar arasındaki de o çekim kuvveti, oradaki atomların arasındaki, oradaki elektron denizi arasındaki çekim kuvvetine biz ne diyoruz? Metalik bağ diyoruz ki işte çinko ve krom gibi burada metalleri gene verdim. Tabii daha çoğaltılabilir örnekler. Yani metal atomlarını ve alaşımları burada düşüneceğiz. Alaşım neydi? Alaşım metallerin oluşturduğu karışımdır. Unutmuyorsun bak, çok önemli. Yani metalin karışımı yalnız önemli. Metalleri eritiyorlar ve sıvı halde olan metalleri karıştırıyorlar bir yerde. Sonra soğumaya bırakıyorlar. Daha sonra tekrardan sertleşen o karışım alaşım olmuş olur. Pekala, devam edelim. Metallerin bu değerlik elektronları var tabii ki, biliyorsun değil mi? Yani her bir elementin bir değerlik elektronu var. Ve bu atom çekirdeği tarafından aslında bunlar daha az kuvvetle çekilir. Daha böyle ne diyelim? Daha böyle az çekilir diyebiliriz aslında buraya. Ve bu yüzden bunlar nedir? Biraz daha serbest haldedir. Çünkü aslında bu elektronlar verilmek isteniyor değil mi? Hemen verilerek atomun soygaz elektron düzenine geçmesi isteniyor ama bu elektronlar çok hareketli olduğu için bunlar çok fazla kuvvetli çekilemiyor. Pekala. Ayrıca şöyle bir şey var. Bu metallerin de boş değerlik orbitalleri de var. Evet, bak bu da önemli.
Şimdi bu böyle olunca aslında burada bir serbestlik oluyor. Şimdi bunu biz şekil üzerine gösterelim istersen. Ben buraya şimdi 4 tane atom verdim, tamam mı? Buradaki artılar atomun çekirdeği. Etrafına işte burada hani renklendirdim aslında şimdi ben bunu dersi başlamadan önce bu elektronları. Etrafında da nedir? Atomun etrafına dönüyor. Mesela bu kırmızı elektron ne yapıyor? Bu atomun etrafında dönüyor. Bu çekirdeğin etrafına dönüyor diyelim. Bu mavi elektron bu çekirdeğin etrafına dönüyor. Yeşil elektron burada dönüyor. Sarı elektron da burada dönüyor. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bunlar serbest olduğu için kırmızı elektron burada dönerken bir de ne yapıyor? Hop gidiyor burada dönüyor. Yanındaki komşusunda dönüyor. Hatta hemen bak şurada dönüyor elektron, görüyorsun ki. Hatta gidiyor burada da dönüyor. Yani bu elektron gidiyor böyle farklı hemen komşu çekirdeğin etrafına dönmeye çalışıyor. Mavi elektron ne yapıyor? Aynı şekilde bak o da öyle. Bu burada dönerken gidiyor mesela komşusunun etrafına dönüyor. Evet. Hemen böyle burada dönüyor. Evet. Hemen burada dönüyor. Yani böyle bir farklı farklı yapılar. Gene yeşil elektron burada dönüyordu aslında. Ne yapıyor? Komşunun etrafına dönmeye başlıyor. Hemen yanındaki komşunun etrafına dönüyor. Evet mesela bu sarı elektron burada dönerken gidiyor buradakini de dönüyor falan filan. Böyle bir kargaşa oluyor. Yani aslında şekil olarak şuna benziyor olay bakarsan. Ortada çekirdeklerimiz kalıyor artı yüklü. Etrafında ise böyle bir sürü, yani değil mi, binlerce ne var? Binlerce dansöz var desem hayır olmaz tabii ki. Binlerce ne var arkadaşlar? Elektron var. İşte bu yapı bu şekilde oluşuyor. Yani ortada çekirdek var, artı yüklü bir katyon var. Etrafında ise biz buna elektron denizi diyoruz. İşte bu çekirdekle, yani ortadaki çekirdekle elektron denizi arasındaki elektrostatik çekim kuvvetine biz ne diyoruz? İşte metalik bağ diyoruz. Metalik bağın oluşumu bu şekildedir ve işte burada gene görüyorsun ki elektrostatik çekim kuvveti varsa gene bu çok çok sağlamdır. Yani kovalent bağa göre daha sağlamdır ama iyonik bağ da eşdeğerdir diyoruz. Evet, o zaman şimdi ne diyeceğiz? Bu çok sayıda negatif yüklü elektronlara biz elektron denizi adını veriyoruz. İşte bu elektron denizi ile o pozitif metal katyonları arasındaki güçlü etkileşime biz metalik bağ diyeceğiz. Evet, metalik bağ demek ki bu şekilde oluşur. Ametaller arasında böyle bir durum yok. Metallerin ki serbest olduğu için metalik bağ vardır. O yüzden demek ki güçlü etkileşimleri biz 3'e ayırmıştık. İyonik bağı anlatmıştık, kovalent bağı anlatmıştık. Şu anda metalik bağı anlatıyoruz. Aman diyeyim, dikkat edin, tamam mı? Pekala, şimdi bu elektron denizinden bahsettik ya. Acaba bu metale ne kazandırır? Çok önemli. Şimdi metallerin ne özelliği var? Metaller tabii ki katı ve katı halde ne yapıyorlar? Sıvı halde de aynı şekilde elektriği iletebiliyorlar değil mi? İşte bu metalin elektriği iletebilmesi, aynı zamanda ısıyı iletebilmesi, elektriği ve ısıyı iletebilmesi arkadaşlar nedir? Bu elektron denizi sayesindedir. Evet, bu önemli. Peki devam ediyoruz. Başka ne kazanıyor metal? Arkadaşlar metallerin parlak olabilmesi. İşte buradaki serbest elektronlar enerji alıyorlar. Ve ne yapıyorlar? Uyarılıyorlar. Tekrardan temel hale geçerken Ne yapıyorlar? Dışarıya ışık yansıtıyorlar. İşte bu parlaklık. Bunu böyle görebiliyoruz. Peki devam edelim. Başka ne özellik vardır? İşte bunların erime ve kaynama noktalarının aslında erime ve kaynama noktalarının aslında şuraya erime yazalım da daha net anlayalım. Ben biraz kötü yazıyorum ama sizler kitabınıza daha güzel yazarsınız arkadaşlar. Tabii ki tablette yazmak biraz zor. Ben de tabii ki çok iyi yazan bir insan değilim. Yazım o kadar iyi değil ama tablete yazınca biraz daha tabii kayıyor. Onu söyleyeyim ama elimden <laughs> geldiğince de anlaşılır yazmaya çalışıyorum. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Erime ve kaynama noktaları nedir bunlar arkadaşlar? Yüksektir. Aynı zamanda bunların neyi vardır? Sertlikleri vardır. Serttir diyebiliriz. Peki başka ne özellik var? Bak şimdi metalleri biz ne yapabiliriz? Tel ve levha haline getirebiliriz. Evet, tel ve levha haline gelir ki buna ne diyorlar biliyor musun? Buna haddelenebilme. Bakalım yazabileceğim mi? Haddelenebilme. Evet, yazdım <laughs> galiba arkadaşlar. Biraz yazması da söylemesi de zor. Haddelenebilme, yani haddini bildiriyoruz metallerin. Şekil veriyoruz. Onlardan mesela işte tabak yapıyoruz, işte bıçak yapıyoruz, çatal yapıyoruz gibi gibi. Değil mi? Hayatımızda çok çok böyle arabaların mesela her tarafında kullanıyoruz. Biliyorsunuz yani metaller bizim için olmazsa olmazımız. Diğer notumuza geldik. Şimdi burada metalik bağın sağlamlığını düşüneceğiz. Metalik bağın sağlamlığı deyince metallerin fiziksel özelliklerinin belirlediği bir kavramdan bahsediyoruz. Yani o metalin hangi şartlarda katı, hangi sıcaklıkta sıvı olduğunu gösterir. Bir şey söyleyelim. Metalik bağ sağlamlığı arttıkça o metalin hem erime noktası artar hem de kaynama noktası artar. Tamam mı? Bunu biliyoruz. Peki bu metalik bağın sağlamlığı neyle alakalı? Tamamen burada elektron denizinin oluşumuyla alakalıdır. Şimdi burada şöyle bir şey yazacağım ben ve bunu anlamaya çalışacağız beraber. O atomun, o metalin atom çapıyla ters orantılıdır. Değerlik elektron sayısıyla da doğru orantılıdır. Mesela şimdi elektron denizinin oluşması ne kadar fazlaysa metalik bağın sağlamlığı o kadar fazladır diyoruz ya. Mesela bir tane atom düşünelim. Çekirdeği var bir tane. Değerlik elektron sayısı 1, tamam mı? Şöyle bir şey var, tamam mı? Böyle bir durum var. Değerlik elektron sayısı 1. Şimdi burada ne yapıyor? Hem bu burada dönerken bu gidiyor burada dönüyor zaten, görüyorsun ki. Gidiyor mesela bu burada dönerken gidiyor burada dönüyor. Böyle bir elektron denizi oluşturabiliyoruz. Değerlik elektron sayısı 1 iken böyle bir elektron denizi oluşabilir. Ama mesela burada değerlik elektron sayısı 1 değil de değerlik elektron sayısı bu vatandaşın 2 olmuş olsaydı. Mesela 2 tane elektron burada dönmüş olsaydı zaten bir atom etrafında, bir çekirdek etrafında. Diğerinin etrafında da zaten 2 tane elektronun döndüğünü varsayalım, tamam mı? O zaman ne olurdu? Burada daha fazla bir hareket olmaz mıydı? Mesela bu gidip burada dönecekti, bu gidip burada dönecekti, bu gidip burada dönecekti, bu gidip burada dönecekti. Yani daha fazla elektron olacaktı ve elektron denizinin yoğunluğunu daha fazla görecektik. O zaman demek ki değerlik elektron sayısının fazla olması oradaki elektron denizinin yoğunluğunu artırır. Bir de mesela şöyle düşün. Büyük bir atom olsaydı, mesela büyük bir çekirdek olsaydı diye düşün mesela. Büyük bir atom olduğunu varsayalım. Mesela burada bir tur attığını düşünelim. Ama küçük bir atom etrafında, değil mi, daha fazla tur atabilir. O zaman demek ki atomun küçülmesi daha fazla tur atmasını sağlayacak, daha fazla yoğun bir ortam oluşturacak. O zaman demek ki Atom çapıyla ters orantılı oluyor ama değerlik elektron sayısı doğru orantılı bir ifade var. O zaman şimdi nasıl değişir değerlik elektron sayısı hatırlar mısın? Bir periyotta. Bir periyotta 1A'nın 1, 2A'nın 2, 3A'nın 3. Demek ki bir periyotta biz sağa doğru gidersek, yani 3 yönüne doğru gidersek değerlik elektron sayısı artar ve bu durumda aslında ne olur? Metalik bağın sağlamlığı artar. Aynı zamanda atom çapının da azalmasını istiyorum. Yani 4 yönü zaten atom çapı bir grupta yukarı doğru azalır. O zaman demek ki bu durumda atom çapı azalmasıyla beraber benim işime gelir. O zaman periyot cetvelde 3 ve 4 yönüne doğru gidilirse metalik bağın kuvveti artar. 1 ve 2 yönüne doğru gidilirse metalik bağın kuvveti azalır. Bak neyiyle ters oldu? Hani metalik aktiflikle tam zıt oldu. Metalik aktiflik demek elektron verebilme kabiliyeti değil mi? Bak bununla bu aynı şey değil. Bak burada metalik bağın sağlamlığı, yani elektron denizinin yoğunluğundan bahsediyorsak değerlik elektron sayısının fazla olması lazım. Yani sağa doğru gitmemiz lazım ve atom çapının da küçülmesi lazım. O zaman metaller arasında baktığımız zaman 3 ve 4 yönünde o zaman ne olur? Metalik bağın sağlamlığı artar ve metalik bağın sağlamlığı arttıkça erime ve kaynama noktaları ne yapar? Yükselir diyoruz. Şimdi bununla ilgili bir tane uygulama yapmak istiyorum sana. Şimdi elimde sodyum var, magnezyum var, potasyum var. Öncelikle hem aktifliklerini kıyaslayalım hem de burada metalik bağın kuvvetlerini kıyaslayalım. Şimdi ben burada önce aktifliğini kıyaslamak istersem sodyum nerede? 11. Hemen yerini bulayım. 2, 8, 1. Burada aktiflik demek kolayca elektron verebilme demektir. Bak 3 katmanı var. 3. periyot diyoruz. Değerlik elektron sayısı 1, 1A. Evet, bunu böyle yazdık. Peki hemen yanında magnezyum var zaten. Magnezyumda ne olur? 2, 8, 2. Değerlik elektron sayısı 2. O da 3. periyot. 2A grubu elementi oldu. Devam ediyorum şimdi. Potasyum var. Potasyum 19. Ne yapacağım? 2, 8, 8, 1 yapacağım. Kaç katmanı var? 4 katmanı var. 4. periyot ve 1A grubu olarak karşımıza geldi. Şimdi benim burada bir tane periyot cetvelim olsun, tamam mı? Periyot cetvelde bir kesit yaptım şimdi ben buraya. Şimdi yukarısı 3. periyot, aşağısı 4. periyot. Şimdi burası 1A grubu, burası da 2A grubu. Kim var? 3. periyotta sodyum var. Onun altında potasyum var ve burada da tabii ki kim var? Magnezyum var diyoruz. Şimdi burada ben aktifliği kıyaslarsam aktiflik bir periyotta sola doğru, bir grupta ise aşağı doğru. O zaman en aktif kim? Potasyum. Yani aktif demek aslında elektron kolayca verebilme demektir. Evet, bunu böyle gördünüz mü? Evet. Dolayısıyla burada en kolay kim verir? Potasyum verir. Sonra sodyum, sonra magnezyum. Evet. Yani elektronegatiflikle zıttır. Elektronegatifliğin zıttı elektropozitiftir zaten. O zaman burada potasyum daha elektropozitif bir elementtir diyoruz. Peki ben şimdi burada metalik bağların kuvvetlerini kıyaslamak istiyorum. O zaman ne yapacağım bu sefer? Tam tersi. Çünkü değerlik elektron sayısının fazla olması lazım. Atom çapının da küçük olması lazım ki o zaman ne yapacağız? Sağa doğru ve yukarı doğru gideceğiz. Üçünü kıyasladığımda kim büyük olur? Magnezyum büyük olur. Sonra kim büyük olur diye bakarsak tabii ki sodyum büyük olur. Burada en gariban da potasyum, erime ve kaynama noktası en küçük. Yani 1A grubu metalleri çok aktiftir ama bunlar çok yumuşaktır aslında. Çünkü bunların metalik bağları çok zayıf olduğu için erime ve kaynama noktaları diğer metallerden küçüktür diyoruz.
Evet, bu şekilde konumuzu anlattık. Haydi bakalım sorularımıza, dersimize devam ediyoruz. Şimdi sorumuza bakalım. Ben ne yaptım? Sayfa 58'deki 3 nolu soru. Soru bankamızdan bu sorumuzu aldım. Elimizde görüyorsun ki X, Y, Z, Q, T atomları var. Buna göre acaba hangisi yanlıştır diye sormuş. Demiş ki X ile Q arasında iyonik bağ oluşur. Peki X kimdir? Bak X 1A grubundaki bir metaldir görüyorsun ki. Evet. Peki Q kimdir? Q da zaten 7A grubunda bir halojen yani ametaldir. Metal ametal arasında hatta XQ bileşiği oluşur. Biri artı 1, biri eksi 1 çünkü. O yüzden iyonik bağlıdır. Evet, bu doğru. Devam ediyorum şimdi. T'nin atomları arasında güçlü etkileşim bulunmaz demiş. Peki bu T kim? T soygaz. Normalde atom atom kovalent bağ oluşturarak güçlü etkileşim oluşturabilir. Ama T bir soygaz. Soygaz atomları arasında zayıf etkileşimler vardır. Evet, bu da doğru gelir. Çünkü soygaz atomları bir molekül yapısı oluşturamaz. Bileşik yapamaz. O yüzden bu ifade de doğru gelir. Devam ediyorum. XZ bileşiğindeki iyonik bağ kuvveti YZ2 bileşiğindekinden fazladır. Bir kalsın burada. Devam edeceğim ben buna. Aynı şartlarda Y'nin erime noktası X'inkinden büyüktür. Bak şimdi burada bakalım. Y'de X'de ikisi de nedir? İkisi de aslında bakarsanız bunların metaldir. Metaller arasında ne vardır? Burada metalik bağ vardır. Bir kere bak bir şey söyleyeyim. Y ve X'in erime ve kaynama noktaları aslında bunlardan fazladır. Neden? Çünkü ametallerinki daha düşük oluyor. O bir kere ayrı. Ama ikisini kıyasladığım zaman kimin daha fazla? Metalik bağın büyük olanın fazla ki metalik bağ kimin büyük? Bak sağda ve yukarıda görüyorsun ki kim var? Y var. Dolayısıyla Y'nin aslında erime noktası, kaynama noktası X'e göre daha büyüktür. Ama kim daha aktiftir dersen, yani kim daha kolay olarak elektron verebilir dersen X daha kolay verebilirdi. Devam ediyorum şimdi. Evet, diyor ki Z2 apolar kovalent bağlıdır. Zaten Z7A, Z atomlar arasında bir tane bağ olur. 7A olunca zaten biliyorsun ki. Aynı atomlar arasındaki biz kovalent bağ ne diyoruz? Apolar kovalent bağ diyoruz. Evet, molekülümüz bütün olarak apolar, aynı zamanda bağımız da zaten apolar aynı atomlar arasında, ZZ atomları arasında olduğu için. Bu da doğru geldi. Şimdi C şıkkına bakalım. Şimdi C şıkkında aslında bu soru çok güzel bir soru. Neden biliyor musun? Çünkü biz bu zamana kadar iyonik bağı da gördük, kovalent bağı da gördük, metalik bağı da gördük. Hepsini ifade eden bir soru oldu. Şimdi C şıkkında iyonik bağ ile bize soru sormuş. Demiş ki XZ bileşiğinde demiş iyonik bağ kuvveti YZ bileşiğinden fazla mıdır? Şimdi acaba bak iyonik bağ kuvvetinde biz neye bakıyorduk? Şuna bakıyorduk bak. Yüklerin çarpımı bölü diyorduk atom çapları arasındaki ilişki. Şimdi bak bu ifade büyüdükçe, yani çap bölü yük bölü çap oranımız, bu değerimiz büyüdükçe arkadaşlar ne oluyordu biliyor musunuz? Bu değer büyüdükçe bizim buradaki iyonik bağımız sağlamlaşıyordu. Onu söyleyebilirim. Ve iyonik bağ kuvveti sağlamlaştıkça o iyonik bağ için erime ve kaynama noktası da artardı. Şimdi X'in yükü ne? X bak 1A'da, yani burada artı 1.
Z ne? Z'nin yükü bakın 7A'da eksi 1. Yani X çarpı Z artı 1 çarpı eksi 1. Burada bakarsan yüklerin çarpımı burada mutlak değer içinde 1 oluyor. Tamam mı? Peki diğerine bakalım. Diğeri ki bak Y burada ne? Y burada 2A. Y'nin yükseltgen basamağı artı 2. Evet, Y bak burada artı 2 olarak karşımıza geldi. Z zaten 1A 7A, o da eksi 1. Yani ne yapıyoruz? 2 çarpı eksi 1 ama burada tabii ki ne yapıyoruz? Mutlak değer içerisinde bu da 2. He, kimin yüklerinin çarpımı daha fazla görüyorsun ki? YZ2. YZ2'nin yüklerinin çarpımı daha fazla olduğu için bu bileşiğin iyonik bağın kuvveti daha fazla. Yani ben erime ve kaynama noktası ilişkisine bakarsam YZ2 bileşiğinin kaynama noktası aynı zamanda XZ bileşiğinden de fazladır deriz. Onu da belirteyim, tamam mı? Kaynama noktası kıyaslaması yapabiliriz. Erime noktası kıyaslaması yapabiliriz. Çünkü iyonik bağ kuvvetini bu şekilde kıyaslamıştık. Yük bölü çap. Eğer burada yükler eşit gelseydi çaplara bakacaktım, atomlara bakacaktım. Atomun çapı büyüdükçe benim için dezavantaj olacaktı ama burada önceliğimiz yük oluyor zaten. Buradaki zaten orada farklılığı bulmuş olduk. Peki ne yapacağız o zaman burada? Ne yapacağım? C şıkkını işaretleyeceğim. Eğer burada eşitlik olsaydı mesela yüklerde Z'ler ortakken Y ve X'in çapına bakardım. X'in çapı büyük olduğu için zaten bu da dezavantajlı. Çapın da küçük olması burada avantajlı çünkü, tamam mı? Onu da söylemiş olalım. Geldik diğer sorumuza. Bu sorumuzda kitabımızdan alıyoruz gene soru bankamızdan. Sayfa 57'deki 9. soru. Bakalım şimdi demiş ki metalik bağın oluşumunu açıklayan elektron denizi modeli metallerin bazı özelliklerinin açıklanmasında da kullanılabilir. Buna göre metallerin hangi özelliği elektron denizi modeli açıklanabilir dersek, evet, ısı ve elektrik iletmesi doğru. Elektron deniziyle açıklamıştık zaten. Devam ediyoruz. Metallerin haddelenebilmesi, yani tel ve levha haline getirilebilmesi ve de yüzeylerinin parlak olması. Evet. Bunların hepsi nedir? Elektron denizi modeliyle açıklanabiliriz. Bunların hepsini açıklayabildik. Pekala, bak şimdi ne oldu? Test 28'den test 25'e arkadaşlar. Evet, biz kimyasal bağları anlattık. İyonik bağ, kovalent bağ, metalik bağ 3 gündür bunu anlatıyoruz. Şimdi test 25'ten test 28'e, yani sayfa 54'ten 61'e kadar olan testlerimizi, 4 tane testimizi bugün yapıyoruz. Bugün başka videomuz yok. Çünkü neden yok? Arkadaşlar 4 tane testiniz var. Bunları adam akıllı öğreniyorsunuz. Çok çok önemlidir. Yapamadıklarınızı mutlaka video çözümlerini aşağıya zaten ben bu videonun altına da koydum arkadaşlar, oynatma listesi. Oradan izliyorsunuz ve bu şekilde eksik bir nokta kalmıyor arkadaşlar. Bu şekilde tamamlıyoruz ve hedefe, yani full'e bir adım daha yaklaşıyoruz. Böyle adım adım gidiyoruz fark ediyorsanız. Haydi bakalım, hedefimiz full'dür. Görüşmek üzere.